Dedikodu nedir? Dedikodu nedir tanımlamaya çalışmayacağım ama e, dedikodunun yapısal bazı özelliklerini e, çıkarsamaya çalışacağım. E, çıkarsamak için kullanacağım kaynak kendi deneyimden başka bir şey değil. E, ama dedikodu konusu son yıllarda, son on yıllarda antropolojide e, çok önem kazanmaya başladı. Özellikle de e, insan grupları arasında birleştiricilik e, işlevi e, ön plana çıktı. The Talking Ape e, başlıklı bir kitap da iki bin beş tarihli bir kitap. Bu e, Oxford Üniversitesi yayınlarından Robbins Burling'in bir kitabı. Çok, kitabın kendisi çok güzel. E, dedikodudan epey de söz eden e, bir kitap antropolojik açıdan. E, tavsiye ederim. E, dedikodunun e, insan gruplarını e, birleştiricilik e, rolü üzerinde e, çok şey söyleniyor. E, ben de bundan dolayı esasında buna teğet geçecek bir e, analiz kendimce yapmak istiyorum. Birinci e, yapısal bileşeni dedikodunun şu olsa gerek, iki taraf arasında gerçekleşmelidir. Bundan çıkarsanabilecek bir sonuç, bir kişi kendi kendine dedikodu yapamaz ya da kendi kendine dedikodu yapıyorsa kendi içinde iki taraf demektir. İkinci e, yapısal bileşen şu, bu iki taraf birbiri hakkında dedikodu yapamaz. Üçüncü bir kişi hakkında dedikodu e, yapmalıdır. Ben sizinle sizin hakkınızda ya da kendim hakkında konuşuyorsam sanırım dedikodu e, yapamam. Bunların hepsini tabii birer öneri olarak e, ortaya atıyorum. E, tartışmaya hepsi tabii ki çok açık. E, bu dedikodu yapan taraflara dedikodunun tarafları diyeceğim. E, hakkında dedikodu yapılan e, kişiye de üçüncü kişi diyelim kolaylık olsun diye. Dedikodunun üçüncü yapısal e, bileşeni e, dedikodunun taraflarının e, güçlü ama anlık bir hemfikir olma halinde bulunması lazım. Ee, ve buna mukabil üçüncü kişi, yani hakkında dedikodu yapılan kişinin dışlanması lazım. Ee, zaten bu üçüncü kişi e, bizim e, benim e, zaten insan dilinin e, birinci elden olmayan e, deneyimlerin anlaşılması ve e, aktarılması meselesiyle biraz bağlantılı olarak e, orada bulunmayan bir kişi hakkında e, İletişim e, yürütme yetisi. E, başka bir deyişle burada olmayan birisi hakkında konuşabiliriz. E, ve tabii e, bu üçüncü tekil şahıs e, Arapça gramerinde e, gayip denen şey. E, burada bulunmayan bir üçüncü kişi. E, burada önemli olan şey, o üçüncü kişi aramızda olmuş olsaydı ya da dedikodunun içeriğini duyacağını bilseydik bu dedikoduyu yapmazdık ya da yapamazdık durumu söz konusu olmalı. Baştan alırsak iki taraf olmalı, üçüncü bir kişi hakkında olmalı, o üçüncü kişinin gıyabında yapılmalı, o kişinin huzurunda yapılamayacak ya da yapılmayacak olması. Bu anlamda gizlilik önemli. Ve e, dedikodunun tarafları arasında bir hemfikir olma, buna karşılık üçüncü kişinin dışlanmasına dayanması. Bu ilk üç e, yapısal e, bileşen zaten dedikodunun argüman ya da tartışmadan ne kadar farklı olduğunu e, gösteriyor. E, eşitlik ve karşılıklılık yok çünkü. E, dedikodunun tarafları arasında bir hemfikir olma hali var ama bu bir e, argüman içerisinde hemfikir olma anlamına gelmiyor. Hemfikir olunan şey esasında e, hakkında konuşulan kişiye ilişkin önermelerin doğruluk değerinden ziyade ya da doğruluğundan ziyade birazdan göreceğimiz gibi e, dedikodu e, eyleminde e, iki taraf e, bu dedikodu eylemine katılma konusunda hemfikir. Hadi gel dedikodu yapalım, hadi gel kaynatalım. Burada buluşuyorlar. Yoksa ortaya atılan fikirlerdeki hemfikir olmaları esas mesele değil. Dördüncü bir yapısal bileşen dedikodunun yargılayıcı olması. Yani bir değer yargısı taşıması. Başka bir deyişle üçüncü bir kişi hakkında işte bilmem kaç milyona bir araba almış dediğimde bu olgusal bir önerme olarak dedikodu değildir. Ama o kişinin ne kadar e, ucuzcu olduğu alt metnini taşıyorsa o alt metninin kendisi dedikodunun parçasıdır. Çünkü e, değer yargısı taşır o kişi hakkında. Beşinci bir e, yapısal bileşen, dedikodunun belli bir süreye ihtiyacı var gibi gözüküyor. Çok kısa sürede sanırım dedikodu yapılamaz. Hatta bu yüzden dedikodu için kaynatmak da denir galiba. Ee, kaynatmak da zaman alan bir şey sonuç olarak ve giderek köpüren bir şey esasında. Kaynatmak güzel bir metaformuş dedikodu için. E, altıncı bir çok önemli bir yapısal bileşen de ortak zevk. Bu demin dediğim gibi insanların neden dedikodu yaptıklarının bir açıklaması. Bir zevk yaşanıyor dedikodu yapan kişi taraflar arasında.
Bu zevkin sebebi de büyük bir ihtimalle e, yedinci yapısal bileşen, birini beraber, başka birisini beraberce kötülemenin ve bu sayede birbirimizi onaylamanın, olumlamanın sevinci esasında. Herhalde buradaki zevk. Burada küçük bir soru var. Emin değilim ben. Dedikodu kötüleyici olmak zorunda mı? Ona bir düşünmek lazım. Üçüncü bir dışlanmış bir kişiyi kötüleme meselesi ve bundan bir zevk duyma, bir ferahlama duyma meselesi. Nedense Amerikalıların, İngilizce konuşanların yalnızca Almanca'da bulundukları, bulunduğuna inandıkları bir sözcükle ifade ediliyor İngilizce'de. Schadenfreude, Schade zarar, hasar demek. Freude de neşe, sevinç. Bir başkasının yaşadığı bir zarardan ötürü sevinç duymak. Oysa bu yan, Amerikalıların sıklıkla söylediğinin aksine bu yalnızca Almanca'da olan bir sözcük değildir. Eski Yunanca'da da vardır. Hatta Aristoteles'in Nikomakos etiğinde geçer. Hatta e, erdem olması imkansız bir e, davranıştır. Dolayısıyla e, doğrudan doğruya kötü bir davranıştır. E, Yunancasını da unuttum. Upuzun bir sözcük. Eğer eski Yunanca Scrabble <laughs> oynuyorsanız büyük puanlar belki kazandırabilir. Neydi? E, Yani içinde kakos var, bir de e, hayreyn fiili var. Sonuçta bir başkasının başına gelen bir beladan, musibetten ötürü e, mutlu olmak, e, neşelenmek anlamına geliyor. İşin ilginç tarafı, bir gün ben bu e, fikirle, bu aynı fikirle Türkçesi var mı diye düşünecek olursak, ben e, bu fikirle şeyde karşılaştım. E, İbn Müheyya'nın e, sözlüğünde e, Arapça bir sözcük var. E, genellikle savaş bağlamında düşmanın kötü durumu karşısında sevinme hali için Arapça bir sözcük var. Bu tanımı duyduğumda, daha doğrusu okuduğumda ilk aklıma gelen şey böyle Braveheart filminde falan galiba bu vardı. Böyle karşı tarafı savaşta, meydanda karşı karşıya gelen taraflardan birini ürkütmek için, ezmek için, psikolojik bir üstünlük sağlamak için gülme, bağırıp çağırma. İşte bunun Arapçası, yani İbn Müheyya sözlüğündeki sözcük şematet. Şimdi ilginç tarafı tahmin etmişsinizdir. Şamata sözcüğümüz bizim oradan geliyor. Benim için bunun ilginç bir tarafı var. Belki aralarınızda baş, aralarınızda başkaları için de geçerlidir. Galatasaray Lisesi'nde geleneksel bir ritüel var. Birinci dönemin sonunda, yani kış döneminin sonunda o sene mezun olacak olan on ikinci sınıfların organizatörlüğünde bir şenlik yapılır, sahnelere çıkılır, işte hocaların kılıklarına girilir, taklitleri yapılır ve her türlü açık saçıklık, her türlü sefahat, her türlü adilik orada dökülüverir ve bu gösteriyi hocaların kendileri de izlerler, öğrenciler de izlerler ve bir şamata yaşanır. Ama burada ben şu anda tabii İbn Müheyya Sözlüğü sayesinde biraz şunu anlamış oldum. Gerçekten bir şamata gecesi bu. Çünkü hocalara yapılan, hocaları şey yapmak için, aşağılamak için, bunları kötülemek için yapılan bir ritüel sonuç olarak bu. Dolayısıyla başkasının utanmasından, üzülmesinden duyulacak bir ferahlama hakikaten o ritüel içerisinde de vardı. Neyse, bu parantezi kapattıktan sonra, yani dedikoducu, dedikodu zorunlu olarak kötüleyici bir şey mi ondan emin değilim ama e, olabilir, üzerinde düşünmek lazım. Son olarak e, şuraya esasında ben galiba varmak istiyorum. E, bütün bunlardan benim çıkarttığım sonuç aslında şu, e, nedense e, şu ara böyle pek bir yargılayıcı oldum, bir ahlakçı gibi oldum, kusura bakmayın. Ama e, bu söylediğim e, yapısal bileşenlerden çıkan e, bir sonuç çıkartacak olursam, zararsız dedikodu bence olabilir. Yani üçüncü kişiye zarar vermeyen bir dedikodu mümkündür daha doğrusu. Ama e, dedikodu yapan taraflar üzerinde dedikodunun etkisini düşündüğümde dedikodunun ben e, kötü bir davranış değilse bile kötü bir huy olduğunu düşünmekten kendimi alamıyorum. Çünkü e, dedikodu yapan taraflar e, bir başkasını e, yargılamaktan zevk alıyorlar. E, kendilerine bu e, e, bunda nasıl diyeyim e, coşuyorlar adeta bir başkasını kötülerken. E, ancak bunu yaparken de e, bunu o üçüncü kişiye açık açık söyleyerek yapma e, cesareti e, yok ama bu e, dedikodu yapan taraflarda. E, dolayısıyla dedikodu yapan taraflar kendi aralarında bir tür grup oluşturuyorlar. Bir e, ne deniyor ona? E, group building mi deniyor? Community building mi ne deniyor buna? E, böyle bir özelliği var. Bir topluluk yaratıyor, minimal bir topluluk yaratıyor. Ama bu topluluk birinci, en önemlisi kendini üçüncü bir kişi üzerinden yani tepkisel olarak tanımlıyor. Ve her grup zorunlu olarak kendini başka bir grup ya da başka bir tarafa tepkisel olarak tanımlamak zorunda değildir. Bir grup rahatlıkla kendi kendini şey yapabilir, ayakta tutabilir. O grup içerisinde tabii lazım olan şey erdem. Erdem dışarıdaki birisinden bağımsız olarak e, geçerli olan bir kriter. Ve sıklıkla da e, dışarıda üçüncü bir kişi e, de kötülüğü aramaktansa bir açıdan insanın e, düşmanı insanın kendi içinde arar. E, başka bir deyişle e, erdem e, tepkisel değildir. Oysa e, her e, dedikodu e, tepkiseldir. Dolayısıyla e, erdemli bir dedikodu olamaz bence tanım gereği. Ve e, bunlardan dolayı da dedikodu yapan taraflar e, bence öz saygılarını da e, baltala, baltalıyorlar. Çünkü iki taraf da biliyor ki e, üçüncü kişiyle e, yüzleşseler yapamayacakları bir şey yapıyorlar ve bundan zevk alıyorlar ve bundan birbirlerini onaylamaktan coşuyorlar. E, Ve dolayısıyla kendilerine olan saygıları ve karşılarındaki e, kişiye olan e, saygılarını da baltalıyor bana kalırsa. E, Dedikodunun kendisi yapısal sebeplerden e, ötürü. Ve tabii ki e, orada bir an için oluşan anlık, e, güçlü, e, zevkli birliktelik, yani dedikodu yapan taraflar arasındaki birliktelik, tabii ki e, bu, bu birlikteliği oluşturan e, öncül son derece zayıf bir öncül. Başka bir deyişle şunu söylemeye çalışıyorum. Dedikodu yapan taraflar iki dakika sonra başkalarıyla birbirleri hakkında aynı dedikoduları daha bile zevk alarak e, yapabileceklerini bal gibi biliyorlar. Dolayısıyla e, daha önce bir ötekinin dışlanması üzerine kurulan bu topluluk son derece dayanıksızdır. İşte erdeme dayanmayan e, toplulukların ve toplumların genel olarak e, zayıflığı da biraz bundan gelir. O ya da bu sebeple bir ortaklık bulunur. İkimiz de Fenerbahçeliyiz denir. Aslan, ben de Fenerbahçeliyim, ikimiz de Fenerbahçe flamalarıyla sokaklarda dolaşırız, birlikte maça gideriz, birbirimizi görürüz, omuz omuza loy loy yaparız ama sonra işte ne bileyim ben Fenerbahçe içerisinde taraftar grupları diye bir şey var. Ve bu taraftar grupları birbirlerine dönebiliyorlar. Başka bir de işte Fenerbahçe tabii ki burada bir örnek, Galatasaray içinde, başka herhangi bir topluluk içinde bunu kurmak mümkün. Dolayısıyla grup aidiyeti e, çok güçlü bir e, grup kurma e, mekanizması değildir. Özellikle de başka bir grubun dışlanması, ondan nefret etme, ona düşmanlık üzerinden kurulan gruplar sürdürülebilirlik açısından zayıf gruplar gibi geliyorlar bana. Ama şey, bu demek değil ki her grup böyle bir ne deniyor, hayali grup tasarımına dayansın. O yüzden de bence erdem esas bir şey. Ama tabii şu anda ben dedikoducular hakkında sizinle dedikodu yapmış gibi <laughs> hissediyorum. Onları kötülemiş gibi hissediyorum. Bu da benim kendime özgü bir paradoksum olsun. İyi günler, iyi hafta sonları.